Bakma kalıbına, ötleğin tekidir. Geç karşısına diklen.
O ördeğin tekiyse ben de kazın tekiyim.
Ördek değil, ötlek, ötlek, yani korkak.
Ha tamam. Ben cesurum değil mi?
Tabii, tabii.
Tamam.
Hadi aslanım göreyim seni. Şşt, nereye?
Bana bak, emin misin bunun ördek mi ödlek mi olduğundan?
Tabii ya.
Niye saklanıyorsun? Korkuyor musun?
Konuşma, konuşma.
Bize baktı.
Korktu bizden. Hadi aslanım, koş, en büyük sensin, koş!
Dur bakalım. Nereye gidiyorsun? Sökül paraları. En büyük benim. Sökül paraları.
Hadi lan moloz defol!
Ah! Of!
Dertsiz başımı derde sokma şimdi. Sen değil, kralın gelsin.
Olur söylerim. Şevket, parayı bana vermedi.
Hı. Ulan ne beceriksiz adamsın be! Ben alayım da gör. Bir dakika, bir dakika dursana. Ha? Dişine göre buldum değil mi onu? Ah!
Aldın mı parayı?
Belli olmuyor mu?
Oluyor.
Uh!
<laughs>